Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir hazırlık videosuyla karşı karşıyasınız. Bugün bu akşam kuzenimin kınası var. Beraber hazırlanalım istedim. Hemen ardından vlogu başlattım. Geç kalıyorum yine. Hemen hazırlanmaya geçmek istiyorum. Evet, hazırlanmaya saçlarımı toplayarak başlayacağım. Çünkü hava çok sıcak Antep'te. Resmen yaz geldi diyebilirim. Yani açık saçta gerçekten çok zor duruluyor. Yüzümü nemlendirerek başlıyorum. Saçıma da değdi ya. Güneş kremi. Sizi hemen diğer tarafa aldım ve devam ediyorum. Şu Wet n Wild'ın fondötenini kullanıyorum. Çok memnunum arkadaşlar. Çok beğeniyorum bu fondöteni. Bir de benim cildim karma bir cilt. Ne çok yağlı ne de çok kuru. O yüzden bu fondöten çok iyi geliyor. Çok yağlı yapmıyor. Fırça ne kadar iyi olursa olsun gerçekten süngerin yerini almıyor. Sanki böyle her yerde fırça izi kalıyormuş gibi geliyor bana. Yani son bir kere süngeri vurmadan geçmiyorum. Ve kapatıcı olarak da Maybelline'in şu kapatıcısını kullanacağım. Çok görmüşsünüzdür bundan. Ben de çok beğeniyorum. Benim gibi gözaltı sorununuz varsa tavsiye ediyorum. Güzel kapatıyor yani.
Ben ardından pudraya geçiyorum. Pudralamazsam çizgilerim çok doluyor ya. Öyle de güzel olmuyor. Pudralamadan olmaz gerçekten. Bu arada pudram da Beaulis'in. Güzel. Memnunum ben. Yani gözaltı çizgimi fazla doldurmuyor. Üstünü de fazla doldurmuyor aslında ama. Şöyle alnıma geçiyorum. Çeneme ve şu dudak kenarlarıma. Çünkü güldüğüm zaman bakın böyle oluyor. Sonra bir bakıyorum buralara fondötenim dolmuş. Çok gıcık. Bronzer. Bu da Beaulis'in. Hem uygun fiyatta hem de gayet güzel. Highlighter olarak da Wet n Wild'ın highlighter'ını kullanacağım. Bu da çok güzel. Böyle çok doğal duruyor. Ben çok seviyorum. Paletimdeki şu açık renkle başlıyorum. Önce göz kapaklarımı tamamını güzelce yayıyorum. Annem, annem, annem ne oldu? Ece'nin yemeğini verip hemen geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuşamayacağım artık çünkü çok geç kaldım gerçekten. Hızlı hızlı ilerleyeceğim hemen. Hemen.
Ne oldu?
Benim aşkım. Benim babacığım. Güzel kız.
Takma kirpik takacağım. İnşallah rezil olmam. Sadece şu uçlarına takmak istiyorum. Daha böyle büyük, çekik görünsün istiyorum. Evet, ilk denemem başarılı oldu. Darısı diğerlerinin başına. Ve makyajım tamam arkadaşlar. Son bir rujum kaldı. Onu da yemek yiyeceğim birazdan. Çıkarken sürmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Kahve tonlarında bir şey yakalamak istedim. Ki bence güzel de oldu. Çok beğendim. Kirpiklerimin uçlarına ikişer tane takma kirpik kullandım. Bence çok doğal durdular. Hiç yapay durmuyorlar. Yani öyle sade bir şey istedim aslında. Bence güzel oldu ya, yeter. Ve sıra saçlara geldi arkadaşlar. Hemen maşayla sarıp tarakla açacağım. Henüz ne model yapacağıma karar vermedim.
Şöyle bukleler elde edeceğim. Bunları açacağım ama böyle kalmayacaklar. Şimdi diğer tarafım kaldı. Hemen onu da halledip saçlarıma ne şekil vereceğime geçeceğim. Böyle kalmayacak arkadaşlar. Korkmayın. Bırakmam asla böyle. Ve hazırım arkadaşlar. Saçlarımı böyle maşa yapıp açtım tarakla. Şöyle önden yapıştırdım. Kulaklarımın arkasına şu küpelerimi taktım. Taşlı küpelerimi. Şöyle Madonna yaka bir boydan elbise giydim. Zaten boydan çekeceğim. Öyle. Biz hazırız. Şimdi yola çıkacağız. Düğün salonuna gideceğiz.